Merhaba tatlı arkadaşlar. Bugün çok ama çok heyecanlıyız. Çünkü tema parkına geldik. Ağaçların altında kuş cıvıltıları arasında harika bir saklambaç oyunu oynayacağız. Yanımda iki cesur oyuncu var. Tanıştırayım. Küçük minik Lara ve Eylül prenseslerim.
Merhaba.
Ve tabii ki oyunumuzun sayma ustası güçlü babamız sizinle birlikte. <laughs> Şimdi kocaman bir nefes alalım çünkü saklambaç başlıyor. Hazır mıyız kızlar? Nereye saklandın anneciğim? Bir ses geliyor ama seni göremiyorum. Aa, Eylül nerede? Şurada sanki bir ağaç kıpırdıyor. Ağaç kıpırdıyor. Ee, Eylül! <laughs> Seni buldum ebe ebe.
Onlar nereye gidiyor?
Şimdi kocaman bir nefes alalım çünkü saklambaç başlıyor. Hazır mıyız kızlar?
Hazırız deyin anneye.
Hazırız.
Üç, iki, bir.
Hadi de.
Haydi saklanma zamanı. Baba sayabilir.
Ben sayıyorum burada. Hadi sak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Acaba nereye saklandı o?
Baba gözlerini açtı ve aramaya başladı. Ama bakalım bu kalabalık ağaçların yeşil yapraklarının arasında iki minicik saklambaç ustasını bulabilecek mi? Baba bakıyor, bir ağacın arkasına yok. Bir çalılığa eğildi, o da boş. Taşların yanına gidiyor ama kimse yok. Aa, bir dakika. O da ne? Eylül'ü. <laughs> Baba buldu Eylül'ü.
Yakalandınız. Sobe.
<laughs> Evet.
Sobe. Şimdi Eylül sen sayıyorsun. Değil mi?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Say. Lara.
Acaba neredeler?
Bir,
Acaba neredeler? Acaba neredeler Eylül?
on, on,
Ağaç boş mu?
bu on.
Evet anneciğim, sanki kıpırdayan bir şeyler var.
Burada, burada.
Siz nereye saklandınız böyle babayla? <laughs>
Sıra Lara'da. Lara saysın.
Hadi Lara şimdi sen say. Babayla Eylül saklansın.
Beraber
Hadi beraber sayın. Geç. Hadi say.
bilmiyorlar bebek.
Bebek, sen de bebeksin.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Gel. Gel.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yirmi sekiz, dokuz, on, sıfır.
Evet, beraber sayın. Sayın sayın.
Başla.
Lara sen de say. Bir, iki.
Üç, dört, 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 üç, üç, üç. Boş anne.
Ya!
<laughs> Eylül babasını buldu. Lara, sen? Sen de buldun mu?
Evet. Kim kazandı?
Bir de balon.
Babam bitti mi saklambaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, on.
Bakın bakın, Eylül yıldırım gibi koşuyor. Lara sessizce bir çalının arkasına doğru süzülüyor.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan, E, B,
Ay ne tatlılar. Ama şşt, saklananları sessizce izleyelim yoksa yerleri belli olur.
O burada biriyle. Anne burada.
Bakın baba şimdi gözlerini açtı. Aramaya başladı. Ama bakalım bu kalabalık ağaçların yeşil yaprakların arasında iki minik saklambaç ustasını bulabilecek mi? Baba bakıyor. Bir ağacın arkasına yok. Bir çalılığa eğildi. O da boş. Taşların yanına gidiyor. Ama kimse yok. Aa, bir dakika. O da ne? Eylül'ün minik eteği yaprakların arasından azıcık görünmüş. Ve işte baba onu buldu. Eylül gülerek dışarı çıkıyor. Şimdi Lara'yı bulmaları gerek. Eylül ve babası birlikte aramaya başlıyor. Birlikte ağaçların arasında dolaşıyorlar. Sessizce fısıldaşıyorlar.
Bunun arkasında mı acaba?
Lara nerede acaba?
Allah.
Nerede acaba Lara?
Aa, çiçeklerle oynuyor galiba.
Aa!
Bak bak.
<laughs> Orada! Lara'ya bakın, orada saklanmış. Evet, saklambaç tamamlandı.
Baba koparsana bir tane.
Evet, al.
Tebrikler kızlar. Harika oynadınız. Ve işte ödül, ödül zamanı geldi çattı.
Evet.
Ödül baba bize verdi.
Bu da var, bu.
Çiçek de verdi, balon da veriyor.
Lara.
Oo, çok güzel balon. Bu iki güzel balon şimdi sizin, artık oynayabilirsiniz. Babanız şişiriyor. Ne kadar mutlu oldular. <laughs>
Al Lara.
Böyle güzel. Böyle havaya atabilir miyim?
Atabilirsin.
Baba ben de yaşamışım bir tane.
Atabilirsin ama.
Evet arkadaşlar, hep birlikte kahkahalar içinde oyun oynadık.
Böyle al şöyle.
Çok güzel vakit geçirdik. Siz de bizim kadar eğlendiyseniz,
Hayır, bu benim.
siz de bizim kadar eğlendiyseniz ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Bay bay. El sallayın bana kızlar.
El sallalar anne.
Hoşça kalın.